İşkence, insanlara gözaltında, cezaevinde, sokakta fiziki veya manevi ağır acı çektirerek uygulanan sistematik şiddettir. Sessiz kalma, işkenceye dur de!
Kapalı kurumlarda işkencenin önlenmesi, insan hakları korumasının en temel unsurlarından biridir. Ulusal önleme mekanizmaları bunu sağlamak için kurulurlar. Ve eğer Türkiye İnsan Hakları ve Eşitlik Kurumu bağımsız ve işkencenin önlenmesi misyonuna bağlı bir mekanizma olsaydı, bugün cezaevlerindeki çocuk, engelli, yaşlı bakım evlerindeki insanlar ve hepimiz daha fazla güvence altında olurduk.
İnsan haklarıyla insandır. Bu haklardan en önemlisi ise işkence görmeme hakkıdır. Bu genel kabule rağmen Türkiye'de T İ H B'in yaptığı araştırmaya göre kendisi veya yakınlarının işkence gördüğü için kendi T İ H B'e başvuran insan sayısı yedi bin beş yüzden fazladır ve daha da kötüsü en küçük işkence mağduru yedi yaşındadır. İşte bu yüzden biz işkenceye dur de, sessiz kalma diyoruz.
Türkiye'de hapishaneler, işkence ve diğer kötü muamele uygulamalarının yoğun olarak yaşandığı yerler olmuştur. Sessiz kalma, işkenceye dur de!
İşkence yasağı devletlere iki temel yüküm yüklemektedir. İşkence yapılmaması devletin negatif yükümlülüğünü oluşturmaktadır.
İşkencenin gerçekleşmemesi için gerekli düzenlemeleri yapması, her şeye rağmen işkence iddiası ortaya çıktığında ise bunun doğruluğunu araştırarak yaptırım mekanizmalarını işletmesi ise devletin pozitif yükümlülüğünü oluşturmaktadır.
İşkenceye uğradığınızda fiziksel ve ruhsal travmaların saptanması için adli tıp raporu almalı ve savcılığa suç duyurusunda bulunmalısınız. Yapılan tıbbi değerlendirmeler ve düzenlenen adli tıp raporları Birleşmiş Milletler İstanbul Protokolü'ne uygun olmalıdır. Yapılan değerlendirmeler ve düzenlenen raporların İstanbul Protokolü'ne uygun olmaması durumunda Türkiye İnsan Hakları Vakfı veya Adli Tıp Anabilim Dallarına başvurarak tıbbi değerlendirme yapılmasını ve uzman görüşü hazırlanmasını talep edebilirsiniz. Sessiz kalma, işkenceye dur de.
Gözaltına alındığınızda yakalama nedeniniz ve yöneltilen suçlama anlayacağınız bir dilde anlaşılır bir şekilde yapılmalıdır. İfade ve sorgu sırasında avukat bulundurma hakkına sahipsiniz. Susma hakkınızı kullanabilirsiniz.
İşkenceye uğradığınızda Baro, İ H D, Ö H D, Tabip Odası, Türkiye İnsan Hakları Vakfı'na başvurabilirsiniz. Sessiz kalma, işkenceye dur de.
Önlenmesinde işkence görenlerin mağduriyetlerinin giderilmesi, işkence uygulamalarında rolü olanlar açısından hesap verilebilir hale getirilmesi ve işkenceyi önleyici önlemlerin alınmasının yanı sıra hak ve özgürlüklerin öncelenmesi ve toplumsal huzur ve barışın yeniden inşa edilmesi son derece önemlidir. Bizler Şanlıurfa Barosu olarak bu durumun sağlanması için mücadele etmeye devam edeceğimizi bir kez daha belirtmek isteriz. Sessiz kalma, işkenceye dur de.